Sevgili arkadaşlar, artık gemiden ayrılıyoruz. Gemiyi takipçimiz bir arkadaşa teslim edeceğiz, Nadir'e, Nadir Bey'e, kardeşimize. Ondan sonra şimdi devir teslim yapıyoruz. Ondan sonra kısmetse yarın uçağa binip Türkiye'ye geleceğiz. Şu an Mısır'dayız, Damyatta'dayız. Ondan sonra cuma. Bundan sonra bazı sormuş olduğunuz soruları videolarını çekeceğim size. Videoda görüşmek üzere. Nadir'cim sen bir şey diyor musun? Hayırlı olsun bu arada sana da.
Teşekkür ederim abi. İlgin alakandan dolayı çok teşekkür ederim gerçekten. Birçok şeyde yardımcı oldun. İnce detayları, kusurları gösterdin. Teknik bilgi verdin. Alarmlarda olsun ne bileyim. Şu an buradan elektriği kesilir diye gerçekten çok aydınlatıcı fikirler verdin. Sağ ol, var ol. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Güzel bir teslim verdi bana. Yani her elektrikçi böyle yapmaz. Dipnot düşüyorum bunu da. Yani herkes böyle olsun. İkinci gelen elektrikçiye yardımcı olsun yani sıkıntı yaşamasın çarkçılarla, baş çarkçıbaşıyla. Yani herkes bildikleri her şeyi gizlemesin, öğretsin yani. Diyeceklerim bunlar. Sağ olun, var olun.
Şimdi Nadir normalde stajyer, daha yeni ne zaman oldu bitireli sen şeyi?
Kursu bitireli 4 ay oldu. Bir tane Argaz gemisinde 4 ay çalıştım.
He.
Oradan indim kontratım bitince.
He.
Şu an bu gemiye kağıdım stajyer olduğu halde zabit olarak gelebilirsin dediler. Referanslarım iyiydi. Şu an zabit olarak geldim. Bakalım ilk tecrübem.
Bakalım inşallah güzel olur. Büyük tonajlı gemi ilk defa çalışıyorum.
Evet, şanslısın.
Aynen, sağ olun siz de.
Hayırlı olsun tekrardan. Biz şimdi arkadaşa gezdirmeye devam ediyoruz. Şu an makine dairesinde size gürültülerden anlarsınız. Artık evde görüşmek üzere arkadaşlar.
Bana hep vurma bahçesi.
Arkadaşlar şimdi gemiden ayrıldık. Yavaş yavaş limanı terk ediyoruz. Burası gördüğünüz gibi her yer hurma bahçeleri. Tabi arabanın içinde olduğum için Damyette'den çıktık. Kahire'ye doğru gidiyoruz. Yolculuğumuz bir 3 saat 4 saat falan diyorlar. İşte trafiğin durumuna göre. Burada da çünkü trafik biraz sıkışık. Zaman zaman böyle durduğumuz yerde video çekeceğiz. Şu an ezan okunuyor gördüğünüz gibi Azzallah Şefaat Resulullah. Şimdi Damyette şehrinin içine girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mimari, şöyle bir dışarıyı göstereyim size. Yani bu kale duvarlarını, bu arada da kamerayı sallandırıyoruz çünkü burada yollar inanın çok berbat.
Now 5 minute Nilo. Now photo Nilo very nice.
Ha? Ha.
Nile, Nile River.
O.
Yeah, now yeah.
Şimdi arkadaş taksici diyor ki birazdan diyor Nil Nehri'ni göreceksiniz diyor.
Yeah, ما عودة.
Güzel manzarası varmış.
طيب يلا جاي لك.
Yavaş yavaş Nil'e doğru gidiyoruz.
Orada durduralım adamı.
He?
Orada dursun da bir fotoğraf çekeriz abi.
Şimdi Nil Nehri'nin kollarından bir tanesinden geçeceğiz arkadaşlar. Burada çünkü Nil Nehri tek bir yerden dökülmüyor. Delta şeklinde burası çünkü. Gördüğünüz gibi burası Nil Nehri oluyor. Ya doğrusu onların kollarından biri. Şöyle biraz da manzarayı göstereyim. Burada trafik bayağı yoğun arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi Mısır mimarisinden yapılmış bir cami. Arkadaşlar şimdi şehrin içinde dolaşıyoruz tabii. Muhtemelen otobana gideceğiz de. Gördüğünüz gibi evler dışlarında hiçbirinde sıva yok. Şöyle göstereyim. Yalnız bu şehrin nüfusu 2 milyonmuş arkadaşlar. Damyette'nin nüfusu. Bu şoför abimizden öğrendiğim kadarıyla. Yani gördüğünüz gibi binalara bak. Vallahi burada sıva adeti yok galiba. Yani binaların içine sıva vurmuyorlar.
İşte Mısır burası arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şehirden yavaş yavaş çıktık. Kahire'ye doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi buradan mübarek evler 10 numara 5 yıldız. Altyapı desen yeni yapılıyor. Borular morular gördüğünüz gibi. Yani kısacası Büyükşehir Belediyesi çalışıyor arkadaşlar. Şöyle kameradan da telefonu düşürmeden de bir çekim yapabilirsin.
Telefon çaldırıyormuşum şimdi.
Vallahi billahi. Evet, yine bir kasise gireceğiz şimdi bakalım. Kahire how much kilometre?
300.
300. Oo.
3 hour.
Arkadaşlar Damietta'dan
Cairo.
Kahire 300 kilometreymiş arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 3 saat sürüyor falan diyor. Bakalım 3 saat boyunca neler göreceğiz. Neler. <laughs> Şimdi arkadaşlar artık şehirden bayağı bir uzaklaştık. Otobana gireceğiz. Adamların gişeleri böyle arkadaşlar. Tabi paralı otoban. Gördüğünüz gibi şu yukarıda amcamın Sisi'nin fotoğrafını görüyorsunuz. Artık ne yazıyorsa orada billboard'da. Allah'ım ya Rabbi. Gördüğünüz gibi parayı vereceğiz.
Düdüğü çalacağız.
Düdüğü çalacağız. Tabi bakalım bunların otobanı nasıl, bizim gibi modern bir otoban mı bilmiyorum.
Görüyor musun bak, alalım teyzeyi.
Bak şurada da kırmızılı bir tane şey var. Elektrikli cip var.
Teyzeyi alalım mı?
MG. Yengem de artık ne satıyorsa şurada bir tane. Bu arada burada 1 litre mazotun fiyatı 1 dolarmış arkadaşlar. Öğrendiğim kadarıyla. Burası biliyorsunuz aynı zamanda petrol çıkarılan bir ülke. Yani 1 litre mazot, 1 litre dizel diyelim şuna. Ne kadarmış? 1 dolar. Şimdi şöyle etrafı da göstereyim size. Görebilecek misiniz? Şu gördüğünüz şöyle kameradan gözüken böyle parça parça su olan yerler, burası aslında balık tarlası arkadaşlar. Buralar balık tarlası. Diyeceksin ki abi domates biber tarlası oluyor da balık tarlası nasıl oluyor diye düşünenlere şöyle söyleyeyim. Bunun arka tarafları deniz arkadaşlar. Sular buraya doğru geliyor. Yani bizde nasıl diyelim, bu delta Şeyleri vardır. Coğrafik yapıda delta bölgesi derler böyle. Yani nehirlerin, ırmakların getirmiş olduğu alüvyonlu topraklar böyle dümdüz bir ova haline getiriliyor. Tabi deniz kenarı da yakın olduğu için deniz suyunu buraya pompalıyorlar. Burada balık yetiştiriyorlarmış arkadaşlar. Deniz ürünleri falan, artık ne tür canlı yetiştiriyorlar bilmiyorum. Ve buralarda da hep balıkçılar falan var. Görmüş olduğunuz gibi. Vallahi adamların otobanı böyleyse yandık biz vallahi. <laughs> Şöyle yine göstereyim balık tarlalarını. Görebiliyor musunuz? İşte burada her yer böyle uçsuz bucaksız kilometrelerce şey arkadaşlar. Balık tarlası. Ondan sonra zaten ileride bunun bir deniz var. Şu karşı taraflarda da evler mevler var. Oralarda artık neresiyse oralar. Yani bu sizin anlayacağınız böyle her yer dümdüz. Bu görmüş olduğunuz yerlerde deniz arkadaşlar. Yani böyle acayip bir coğrafi yapısı var. Ondan sonracıma. Şimdi ben şöyle anlatayım. Aşağı yukarı bir 10 dakika falan oldu. Bu otoban mı gibi yere girdik. Yol öyle aham şaham bir yol değil. Halbuki dümdüz bir coğrafik yapıya sahip. Adam şöyle 3 şeritli yol yapsa modern bilmem ne falan. Ama maalesef buranın başındaki zatlar ülkeyi yiye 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 yıllarca sömüre sömüre hiç yani ülkeye doğru düzgün bakmamışlar. Ondan sonracıma bazı yerlerde göçük var, bazı yerlerde kavis var. Yani şimdi biz bu yola bizim şoför abimiz para verdi, gidiyoruz. Bu da görmüş olduğunuz gibi cami. Yaklaşık bir saat önce biliyorsunuz otobana giriş yapmıştık. Oranın ücretini ödedik. Şimdi başka bir yola giriyoruz. Burada da yine ücret ödüyoruz. Yani burada anlayacağınız bütün yollar paralı arkadaşlar. Param varsa hayat var demektir. Şoförümüz parayı ödedi. Bir soralım. How much this money? This road?
$1.
$1.
One by one, $1.
He, tamam, okey.
Her bir gişe 1 dolar.
Arkadaşlar her gişede 1 dolar veriyorlarmış arkadaşlar. Yani 14 TL. Bak şimdi dolar tabii Türkiye'de şu an 14 TL olduğu için yaklaşık. Ondan sonra da biraz He.
Five go and five come.
Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. 1 dolarlık otoban böyle arkadaşlar. Maşallah bayağı da geniş yani.
Arkadaşlar şimdi otobanın hasına girmişiz. Demek ki <laughs> aşağı yukarı bir 4-5 şerit var bu yol. Aşağı yukarı 180 kilometre kalmış Kahire'ye. Şu an saatimiz yerel saatte 5'i 10 falan geçiyor. Burada da hava yavaş yavaş kararma moduna girdi. Bakalım gidiyoruz yani. Uzun ince bir yoldayım misali. Devam yola. Şimdi Kahire'ye geldik. Havaalanına yakın bir yerdeyiz. Bir şeyler yiyeceğiz bakalım. Hamburger, hamburger. Pizza, miza. Ne oldu?
Girelim içeri bakalım.
İyi hadi bakalım. Arkadaşlar ayaküstü bir sandviç yedik. Havaalanına bir 15 dakika bir yerde. Bizim de üçüncü çarşı gördüğünüz gibi karşımda. Ondan sonra şimdi 15 dakika sonra aşağı yukarı havaalanında olacağız. Yalnız Kahire bayağı değişmiş. Yollar, ondan sonra caddeler falan gayet modern, şık, temiz. Yeni binalar yapılmış. Ondan sonra metrolar yapılmış. Yani bunlar yeni olmuş. Hep bunlar Sisi'nin zamanında olmuş. Ondan sonra bu da gördüğümüz gibi bizim şoför abimiz bizi götüren. İşte bir sandviç, iki kola, iki su içtik. Bir 10 dolar para verdik. Şimdi yola devam edeceğiz. Havaalanında görüşmek üzere arkadaşlar. He? Şimdi arkadaşlar havaalanına geldik. Şöyle havaalanını bir göstereyim. Bu yeni yapılmış bir havaalanı. Bunlar terminal terminal. Burada 5 terminalmiş burası. Bu en son yeni yapılan yer burasıymış arkadaşlar. Şimdi valizleri gördüğünüz gibi arabaya koyduk. Gerekli kontrolden geçtikten sonra karşı tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Oradan da check-in saati geldiği zaman check-in yaptıracağız. Ondan sonra uçuşumuzu bekleyeceğiz. 23.30'da uçağımız kalkacak. Şimdi şurayı bir atlatalım, videoya devam. Arkadaşlar kontrol bölgesinden geçtik. Şimdi uçuşumuz var da bir şöyle bir etrafı falan dolaşacağız. Free shop'u, marketleri falan. Böyle biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra cuma uçuşumuza başlayacağız.
Arkadaşlar, şimdi dinlenme molasına geçtik. Havaalanında havaalanının güvenliğine ilk yeri atlattık. Şimdi check-in denilen şeyi <laughs> bekliyoruz. Valizleri teslim edeceğiz yani kısacası. Yarım saat sonra herhalde açılır diye tahmin ediyorum. Uçuşumuz tabii şimdi akşam olduğu için burada 23.30 demiştim. Şu an saatimiz 8.30. Yani yerel saate göre. Bundan sonra check-in olur. Ondan sonra da pasaport kontrolüne gideceğiz. Pasaport kontrolünden sonra da free shop var biliyorsunuz. Parası bol olanların yeri. Harcama yapmak isteyenler. Free shop'u şu an şuralardan görüyorum. Böyle ünlü markalar bilmem neler falan var. Artık şansımıza ucuz güzel bir şey bulursak bir şeyler alabiliriz tabii ki. Neden olmasın? Şimdi beklemedeyiz böyle. Haşimcim, sen hayranlarıma, takipçilerime bir şey demek istiyor musun?
Yorgunuz.
Yorgunuz.
Bayağı yorgunuz, uykusuz.
Bayağı uykusuz. Evet.
Gece de uyuyamadık gideceğiz diye.
Gideceğiz diye o da var. Bizim sağ olsun çarkçıbaşı klimayı da açmış sonuna kadar. Ondan sonra abicim gemi oldu hamam gibi ya. Lan uyuyamıyorum sıcakta. Pencereyi açsam şeyin gürültüsü. Bacanın orada fan var jeneratörlerin. Ya baktım böyle olacak gibi değil. Gittim şey yaptım. Neydi onun adı? Steam'i kıstım. Yani gemiye kliması var ya, air condition dediğimiz, ona sıcak hava üfleyeni kıstım. Başka türlü şey yok. Yani imkanı yok bunun. Ondan sonra ayrı bir heyecandan işte akşam ettik. Şimdi sabaha kadar yine ayaktayız. Yine uyuyamayacağız. Belki uçak bu. He? Ben uçakta uyuyorum. Vallahi horul horul. Ondan sonra 2 saat uyurum. Havalanında gözlerimi açarım. Bir şeyler tahmin ediyorum. Ondan sonra sabah da biliyorsunuz Adana uçağına bineceğiz. O da ayrı bir muamma. İnşallah sağ salim varırız evimize. Şimdi biraz dinlenelim. Ondan sonra devam ederiz video arkadaşlar.